Niyeti bozdular. Bu niyeti bozmak çok garip bir ifade. Çünkü hepimizin bildiği bir şey vardır ya. Ameller niyetlere göredir. Resmen hani combo yapmak derler ya, altın vuruş yani. Hat-trick yapmış tek seferde. Ramazan ayındayız. Süleyman Soylu beyefendi iftar için, bak Ramazan, iftar bunları kullanmışlar. Bir şehit ailesinin evine gitmişler. Sonra gitmişler şehidin odasına girmişler. Şehidin seccadesinin üzerinde namaz kılmışlar Süleyman Soylu beyefendi. Ve kameralara yakalanmışlar. Arkadaşlar lütfen çekmeyin, burada ibadetimizi yapıyoruz ama lütfen ya falan. Hani bu bizim özel hayatımız, çekmeyin. Hadi diyelim ki birisi çekti fotoğrafı. Aa, adam namaz kılıyordur, fotoğrafını çekeyim filan. Lütfen onu siler misin? Denilmesi gereken bir durum. Demesi gereken bir adam demeyeceğim. Denilmesi gereken bir durum. Dinin, milli sembollerin, milli değerlerin, insanlar için değerli olan, anlamlı olan şeylerin bu kadar sömürüldüğü başka bir dönem gördük mü bilmiyorum. Din hiç bu kadar sömürülmedi. Şehitlik hiç bu kadar istismar edilmedi. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de çoğunluk Müslüman olmasa, yani İslam üzerinden bir politika üretmek oy getirmese, bunlar ateizmi sömürürler. Bunlar Hristiyan memlekette yaşıyor olsalar bunlar istavroz çıkararak gezerler gece gündüz. Daha fenası şu işte, bu malın alıcısı var. Bu malın alıcısı var. Her türlü alıcısı var. Bunu görünce duygulanan, gözleri dolan, İçişleri Bakanı namaz kılıyor ya diye birbirine sarılıp ağlayan insanlar var. O zaman niyeti bozduları şunun için söylüyorum. Hani diyoruz ya namaz kılarken, niyet ettim Allah rızası için. Bunu özellikle söylüyor. Çünkü o niyet bozulduğu an yaptığın şey boşa gidiyor. Bu tipler bir şeyi istismar ediyorlar ya. Bu sefer insanlar kendilerine ait olan, kendileri için değerli olan şeyden vazgeçiyorlar onlara benzememek için. Mesela diyelim ki siz ağaçları çok seviyorsunuz. Ağaçları koruyan bir insansınız. Sonra Süleyman Soylu gibi bir tip çıkıyor, ağacı istismar ediyor. Tamam mı? Ağaç sevgisi üzerinden politika üretiyor. Siz ağaç sevgisini bırakıyormuşsunuz gibi düşünün. Hayır ya, o defolup gitsin yani. O terk etsin benim bahçemi ya. Benim ormanımı o terk etsin. Benim için değerli olan yer burası demesi lazım insanların. Bu hangi duygu, düşünce, ideal olursa olsun fark etmez. 622 yıllık Ulu Cami'ye balyozlu saldırı korkulukları haç işaretine benziyor. Süleyman Soylu'nun istismar ettiği kitle işte bu. Bir dakika, orada haç işareti mi var diye hafakanlar basan adam dünyanın en büyük haramları yenirken, yetim hakkı yenirken, kul hakkı yenirken, kamu hakkı yenirken, devletin kasasından, milletin cebinden milyarlar götürülürken umursamıyor bile. Ona çok güzel kılıflar uyduruyor. Ama caminin penceresindeki demirler haç işaretini andırıyor diye saldırıyor. Mevcut deli bir adam da olabilir, fark etmez. Ama akıllısı da böyle. İşte bu kitlenin çok güzel sömürüldüğü nokta burası. Buradan vururlarsa gol olacağını biliyorlar. Süleyman Soylu'nun hitap ettiği kitle burası. Belediye aracılığıyla 20 kişinin Bremen'e kaçırıldığı AKP'li başkandan savunma. Bir dostun hatırına yaptık. Türkiye Cumhuriyeti'ne yük olacak insanlar gidiyor. Gitsinler de orada bir iş bulsunlar.
Falan diye bir iyilik yaptıklarını söylüyorlar. O 43 sayısı 43 değilmiş gördüğümüz kadarıyla sevgili izleyenler. 1000'in üzerinde insandan bahsediliyor bu şekilde. AKP'li belediyelerin çakma projeleri vasıtasıyla Almanya'ya getirilen ve burada kalan insan sayısının 1000'den fazla olduğu söyleniyor. Kişi başı 5000 ila 8000 euro da para alıyor bunlar. Öyle hayırlarına falan yaptıkları bir şey yok. Yazık, Türkiye'de iş bulamıyorlar. Biz Türkiye'nin anasını ağlattık. İçine ettik memleketin. Millet iş bulamıyor. Bari Almanya'ya gitsinler. Almanya'ya gitsinler de ülkemizin kıymetini anlasınlar. Bir kıskansınlar mı? Değil. Kişi başı 5000 8000 euro para alıyorlar kişilerden. Bir de bu proje zaten Avrupa Birliği destekli projeler bunlar. Bir de bunlar bu resmi hizmete mahsustur pasaportuyla geliyorlar ya. Devlet bunların yol paralarını, harçlarını işte karşılıyor. Her taraftan götürüyorlar. Ve pişkin pişkin de konuşuyorlar. Gevrek gevrek de konuşuyorlar. Bir vali yardımcısı ve iki müdür görevden alınmış bu soruşturma kapsamında sevgili izleyenler. Üstüne düşerlerse bu mevzu büyür. Ama bunun ucu istemedikleri noktalara doğru giderse bir süre sonra üstünü kapatırlar. Ama bunun üstünü kapatmayacak olan yer Almanya'dır sevgili izleyenler. Eğer Almanya bunun üzerine düşerse, bilmiyorum şu ana kadar Alman gazetelerinde ya da radyolarında buna dair bir haber bana denk gelmedi. Takip ediyorlar, takip ediyorlar, takip ediyorlar. Sonra şak bir operasyon yapıyorlar. Hık diyecek imkanınız kalmıyor. Ya o yeğenim yazmış falan diyemiyor. O İmam Hatip parası geçti. Çok feci bir haber sevgili izleyenler. Erdoğan Kuzey Kıbrıs'ın Anayasa Mahkemesi Başkanı'na ayar vermiş. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Anayasa Mahkemesi bir karar vermiş. Karar tartışılabilir. Kararın verilme sebebi, Kuzey Kıbrıs'ta insanlar buna ne diyorlar, bu ayrı bir konu. Ama orada bizim bağımsız bir devlet olarak tanıdığımız bir ülke var değil mi? Ve insanların ya da bütün dünyanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bağımsız bir devlet olarak tanımasını istiyoruz güya. Öyle bir iddiası var Erdoğan'ın. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi politikası bu. Kuzey Kıbrıs'ın dünya tarafından tanınması. Ama ne yapıyor? Bağımsız bir ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı'na ayar veriyor. Türkiye'deki anayasayı çiğnediği yetmedi. Türkiye'deki Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararları kabul etmiyorum, saygı da duymuyorum dediği yetmedi. Türkiye'deki hukukun anasını ağlattığı yetmedi. Şimdi Kuzey Kıbrıs'a. İyi de sen Kuzey Kıbrıs'a bunu yaparsan elin adamına çıkıp nasıl diyeceksin burası bağımsız bir ülke, tanıyın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni? O zaman sizin derdiniz bu değil. Sizin derdiniz Kuzey Kıbrıs orada yavru vatan olarak kalsın. İstediğiniz zaman seçimlerine müdahale edin. İstediğiniz zaman oranın kaderine etki edin. Siz orayı böyle kullanmak istiyorsunuz o zaman. Yani olur da yarın bir gün Kuzey Kıbrıs böyle bir hani bir çırpın, böyle bir kıpırdansa, bağımsız bir ülke olarak tanınsa, Avrupa Birliği'ne falan alınsa bunlar engel olurlar. Bir dakika ne oluyor ya falan. Yanlışından gecikmeden dönmeliymiş Anayasa Mahkemesi Başkanı. Yoksa başka şeyler yapmayı düşüneceklermiş. Düşünebiliyor musunuz? Bağımsız bir ülkenin Anayasa Mahkemesi Başkanı'na Şu an müdahale ediyorlar. Yargı sürecine müdahale ediyorlar. Yine söylüyorum. Kur'an kursu, konunun ana fikri vesaire, bunu bir kenara bırakıyorum. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'dan 128 milyar dolar nerede sorusuna yanıt. Halka 60 milyar destek sağladık. 60 milyar lira destek sağladık. Sonra bu tweet'i sildi. Ondan sonra güncelledi, değiştirdi. 128 milyar dolar nerede ifadesini tweetlerinde kullanmamaya çalışıyorlar. Onlar için haram bir şey o, günah. Onu ağzına almamaları gerekiyor şu anda. Ya öyle deme deme, onu söyleme, ağzına alma. Tabii ki 128 milyar dolar nerede sorusunun cevabı bu değil. Birçoğu bence konudan da tam haberdar değil. Ne olduğunu tam da bilmiyorlar. Soramıyorlar da. Efendim sürekli soruluyor bu mevzu nedir, nasıl açıklama yapalım bile diyemiyorlar. Merkez Bankası Başkanı bir şey diyor. Mahir Ünal başka bir şey diyor. Öbürü başka bir şey diyor. AKP'li Bülent Turan. Yani bu kadar ağızlarına sakız yapmalarını doğru bulmuyorum demiş. Hoş değil demiş yani. Bunlar hiç yani yakışıyor mu ya? <laughs> İletişim Başkanı Altun'dan 128 milyar dolar paylaşımı, kaybolan tek bir kuruşumuz dahi yok. Fahrettin Altun diyorsa ne yapıyoruz? Otomatikmen yalan olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve şimdi görüyorsunuz sevgili izleyenler, o dönemin kahramanı Reza Zarrab. Bayağı işte hayırsever iş adamı, Türk bayrağıyla röportaj yaptılar, cari açığı kapatan büyük kahraman filan diye pazarlanan, palazlanan Reza Zarrab aynı zamanda Ebru Gündeş'in de kocasıydı. Sonra Ebru Gündeş kocasının ne haltlar çevirdiğini en iyi bilecek isim. Ya Reza Zarrab'ın nasıl bir çakal olduğunu artık bütün dünya biliyor. Üstelik Ebru Gündeş kendi abisiyle beraber kendi kocasını da dolandırmış birisi. 200 bin dolar da onlar götürüyorlar Reza Zarrab'dan. Buna rağmen evliliklerini sürdürmeyi başardılar. Türkiye'de yaşananlardan sonra Amerika'ya gitti, tutuklandı, orada her şeyi itiraf etti. Hala evlilikleri devam ediyordu. Ta ki Reza Zarrab Ebru Gündeş'i aldatıyormuş. Yani Reza Zarrab'ı da ne zannediyordu acaba Ebru Gündeş? Ses kayıtlarını hep beraber dinlemedik mi sevgili izleyenler? Kimlere neler ayarladıklarını, kimlerin bahşişini önden verdiklerini. Ankara ile Atina pozitif gündem yaratmak isterken kendilerini kameralar önünde tartışırken bulduğu Türk ve Yunan uzmanlara göre bu tartışmaların nedeni Türkiye'nin Libya ile yaptığı deniz yetki alanları anlaşması. Sebepler sayılabilir. Yani Türkiye'nin Akdeniz'de petrol araması, Libya ile anlaşma yapması, Yunanistan'ın Mısır'la anlaşması, sebepler sayılabilir ama bunun hepsinin ötesinde şöyle bir şey var. Politikacılar popülist tiplerdir. Politikacıların her zaman bir kavgaya ihtiyaçları var. Yunanistan'daki hükümetin, iktidarın Türkiye ile sürtüşmeye ihtiyacı vardır. Çünkü baktığımız zaman onlar da tartışmadan memnunlar. İyi oldu, güzel oldu, ağzının payını verdi diyorlar. Türkiye'deki de işte Erdoğan filan da şey diyor, güzel oldu, iyi oldu, ağzının payını verdi diyorlar. İki taraf da karlı çıkıyor otomatikman. Yani şöyle bir dertleri yok. Ya aramızdaki sorunları çözelim değil. Aradaki sorunlar onlar için bulunmaz bir nimet. Bir süre bu sürtüşmeyi devam ettiriyorlar. İki tarafta da, iki ülkede de bu sürtüşmeyi görünce böyle vatan millet Sakarya duyguları coşan insanlar oluyor. Böyle bir zamanda hükümetin arkasında durmalıyız. Şimdi eleştiri zamanı değil falan diyorlar. Atlar nerede? <laughs> <laughs> O kadar çok soru sormak zorundayız ki. Araba nerede? Para nerede? Atlar nerede? İstanbul Büyükşehir Belediyesi adalardaki faytonları kaldırmıştı. Yerine elektrikli faytonlar gelmişti. Atları daha iyi bakımlar yapılarak atları artık insan taşımayacaklar, yük taşımayacaklar, özgürce yaşayacaklardı. Bu atlardan 40 tanesini Hatay Dört Yol Belediyesi'ne hibe etmiş İstanbul Büyükşehir Belediyesi, hediye etmiş. Ve bu atların üzerinde çipler varmış takiplerini sağlamak için. Atlar yok. Çipler de yok. Bir soruşturma başlatılmış. Yani at bile emanet edemezsiniz. Anadolu Ajansı'ndaki görevinden alınan Şenol Kazancı 56.000 TL maaşlı yeni görevine atandı. Turkcell'e atanmış. Her işten anlıyorlar maşallah. Her yerden anlıyorlar. Tabii yılda da 100 bin eurocuk huzur hakları varmış sevgili izleyenler. Yani aylık 56 bin lira maaş, yılda da 100 bin eurocuk huzur hakkı. Hak etmiyorlarmış şu simaya, şu sıfata bak, hak etmiyor mu? Tabii canım. Tabii. İşte buralara arpalık diyoruz sevgili izleyenler. Saltanatlarını sürdürmek için, saray soytarılarını memnun etmek için, aman arıza çıkarmasınlar diye onlara oralardan maaşlar veriyorlar. Huzur hakları veriyorlar. Onlar da saray soytarılığına, sarayın kulu köpeği olmaya devam ediyorlar. Ve bu çark böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor.